Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alemlerin Rabbi olan Allah'a şükürler olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, al ve ashabına denizlerdeki kumlar adedince sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz hasta ziyareti. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi 91. ayette geçer hastalar. Leyse alel zuafâi ve la alel marda ve la alellezîne la yecidûne mâ yunfikûne haracun izâ nasahû lillahi ve rasûlih mâ alel muhsinîne min sebîl vallahu gafurur rahim. Güçsüzler, hastalar ve harcama yapma imkanı olmayanlar için Allah ve peygamberine sadık kaldıkları sürece sorumluluk yoktur. İyi niyet sahiplerini sorumlu tutmak olmaz. Allah bağışlayıcıdır, esirgeyicidir. Evet, mesela hasta kardeşlerimize oruç tutmak farz mıdır? Hayır. Güçsüzlere, yani artık ileri yaşa gelmiş, güçsüz hale düşmüş kimselere oruç farz mıdır? Hayır. Harcama yapma imkanı olmayanlar, fakir bir mümin kardeşimizin hac yapma imkanı var mıdır? Yoktur. Bunlara sorumluluk yoktur der Rabbimiz Celle Celaluhu. Hadis-i şerifimize bakalım. Ömer bin Hattab radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şu tavsiyede bulunduğunu bildirmektedir. Bir hastayı ziyarete gittiğinde ondan senin için dua etmesini iste. Zira onun duası meleklerin duası gibidir. Evet, bir hastayı ziyarete gidiyoruz. O hastadan benim için dua et diye ne yapacağız? Dua isteyeceğiz. Çünkü onun duası meleklerin duasıyla eşittir der Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in hasta kardeşlerimiz için yaptığı bir dua var. Onunla devam edelim. Ey sıkıntıları gideren Allah'ım, şifa ver. Ey Şafi, senden başka şifa veren yoktur. Hiçbir hastalık kalmayacak şekilde şifa ver. Evet, şafi olan Allah şifayı verecektir. Yeter ki bizler tedbirimizi alalım, sonra tevekkül edelim, dua edelim.
Ve şifa bulmak için Peygamberimizin yaptığı duaları ve diğer şifa ayetlerini okuyabiliriz kardeşler. Sorumuz şöyle. Allah'ın izniyle şifa bulmak veya kötülüklerden korunmak amacıyla rukiye caiz midir? Rukiye nedir? Rukiye, hastalık ve kötülüklerden korunmak, kurtulmak amacıyla Kur'an veya dua okuyup üfleme anlamında bir terimdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem kendisine hem ziyaret ettiği bazı hastalara okuyup üflemiş, bazen de Hazreti Ayşe radıyallahu anh ona okuyup üflemiş ve eliyle meshetmiştir. Ayrıca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin için şeytandan, zehirli haşerattan, kem gözlerden korunmaları için dua etmiş, nazara, yılan ve akrep sokmasına karşı rukiye yapılmasına izin vermiştir. Evet, bunlar için ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim'den şifa ayetlerini veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şifa niyetiyle okuduğu duaları okuyoruz. Buna rukiye deniyor. Bu amaçla okunur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey sıkıntıları gideren Allah'ım şifa ver. Ey Şafi, senden başka şifa veren yoktur. Hiçbir hastalık kalmayacak şekilde şifa ver diye dua ettiği bilinmektedir. Allah'ın izniyle şifa bulmak veya kötülüklerden korunmak amacıyla yapılan rukyeler caizdir. Hiçbir sakıncası yoktur. Evet, Rabbimiz şafidir. Bütün hastalarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Bizlere de bütün kötülüklerin şerrinden muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.